Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Babama birlikte şimdi Stumble Guys oynayacağız. Merhaba baba.
Merhaba canım.
Şimdi ben bir oda kurayım.
Kur odayı. Hem odayı kur hem biz beraber oynayalım.
Evet.
Partiye katılayım bakalım.
Fall Guys'ı izlemeyenler, yani izleyenler bilir.
Kurdun mu?
İzlemeyenler de Fall Guys, YouTube'a Fall Guys diye yazar, oradan bulur. Odanın kodu 5.
Tamam, girmeye çalışıyorum, dur.
Girdin mi?
Girmeye çalışıyorum.
5 3 2 2 1.
Evet, başla.
Aha, başladım. Şimdi oda sayılıyor.
Şimdi kişiler mi birikiyor?
Evet. 32 kişi full. Full 32 kişi.
Bakalım. 20 kişi oldu şimdi de.
Evet. Aslında 32 bir anda olsa iyi olur. Uzun olur da.
İşte. Yükleniyor.
Evet.
Bakalım şansımıza ne çıkacak.
Bu biraz zor. Bu biraz zor sanki.
Bakalım deneyeceğiz.
Aa, en öndeyim.
Oo. Ana baba günü burası.
Aa baba sen sağımdaydın. Aa, en önde benim.
Ben bu kadar kalabalıkta neredeyim bilmiyorum ki kendimi.
İşte.
<laughs> Koşuyoruz da kim nerede bilmiyorum.
Allah, ben düştüm.
Ha bak kendimi gördüm, tamam. Ha. Allah.
Ben en öndeydim, en arkaya düştüm.
Dur.
<laughs> Bir şey vardı, inanamazsın.
Ya çıkmam lazım. En başa mı döneyim? Ne yaptım? Aşağı düştüm ben.
<laughs> Aşağı düştüysen bir tane checkpoint falan vardır bir yerlerde.
Ha, onlara gideceğiz. Aşağıdan devam edebiliyoruz o zaman. Ben en sona kaldım ya herhalde. Dur.
Hayır.
Şu sevimli adamın yanından geçtim. Ha. Bura daha güzelmiş.
Hayır. Ben gene habire düşüyorum ben.
Hoppa.
Aha, şuradan.
Koş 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 hop. İyi kötü gidiyorum ha.
Kötü gidiyorum ben. <laughs> Çok zor.
Yalnız adam paranda attı ya öyle yani.
<laughs> Ben etrafımda dönüyorum.
Bir ayağa kalkabilsem gideceğim de.
Hayır. Ben de ayağa kalkabilsem de.
Vay.
Aha, ben en, en, en öndeyim. Ve ben bitirdim.
Aa, eğlendim ben ya.
<laughs> Ben en son olarak geçtim.
Ne oldu şimdi? Ben eğlendim mi?
Aa, ben kazandım. Sen beni izlersin artık.
İyi tamam, izleyeyim. İyi de mücadele etmiştim.
Evet ya. Ama bu biraz kolaydı. Bu şimdi çok kolay. Bazıları hep burada takılıyor. Hep burada. Düştüm ben gene.
Ben bitirdiğimde onları izleyebiliyorum bu arada. Bütün herkes öyle.
E sen niye devam etmiyorsun?
Kalkmasını bekliyorum.
Ha. O atlayanların hepsi öldü o zaman.
<laughs> Şimdi orada oraya gitseydim ben ölürdüm orada. Şimdi burada checkpoint var. Çünkü herkes burada doğduğunu. Hayır.
<laughs>
Altından geçti. Hayır.
Kıl payı geçtin, geçeceksin, geçtin.
<laughs> Alttan kıl payı geçtim. Hayır. Şu polise yardım edeceğim.
Ha.
Denge kenarı çok.
E.
Ben atladım.
En önde sen varsın zaten.
Evet. Ama bazıları da geçmiş ama.
Hmm.
Hayır. Hayır.
Aşağı düşerseniz ha öteki taraftan çıkacaksın.
Hayır.
Aha. Ama en başa dönmedin.
Evet. Hayır.
O da büyük avantaj.
Adam nasıl geçti ama?
Yalnız bir kişi kaldı ve elendin.
Aa, kaybettim.
Elendin, elendin, elendin.
Şimdi çıkalım, bir daha girelim. Leave.
Hadi.
Clean. Party.
Parti.
Bu sefer sen oluştur.
Ben oluşturayım. Haydi bakalım.
Ne kodu?
Dur, daha gelmedi ki.
Gelmedi mi?
Yaz.
7, dur bir.
70, 78 536.
Daha yeni gelin.
Gir bakalım. Geldim mi? Gelmedim. Geldim.
Aha da geldim.
Play yaptım. Bu sefer bari ikinci tura geçeyim ya.
Yani ben de üçüncü sıraya geçeyim. Zaten üçüncü sıradan sonrası kolaydı. Ben iki kere kazandım bu oyunda. Bu oyun biraz bana kolay. Aha da full oldu. <laughs> Nasıl geçiyor?
Şimdi hadi bir tanesini seç artık. Aynı oyun gene çıktı yani.
Ya gene mi ya? Bir de ben şu iki tane var ya, işte orada çok zorlanıyorum ben.
Bu sefer en öndeyim. Ve başladım.
Ben de en öndeyim.
Ben direkt şu yandan gideyim ya.
Hayır.
Şu
Yanlışlıkla oraya gittim.
yandan gideyim. Yandan daha rahat gidiyorum ben. Haha. Uyanıklar benim gibi. Bu sefer yani geçeyim. Hop.
Ben nedense burada hep yavaşlıyorum.
<laughs> Nerede?
Buradan. <laughs>
Kenardan kenardan gidince güzel gidiyor.
Seni gördüm. Baba, seni gördüm.
Allah, uçarak gittim ha.
Hayır. Hayır.
Ya aşağı düştüm ha. Neyse, checkpoint şimdi.
Bir. Bir. Tek attım. Onu.
3 kişi bitirdi bile ya. Ne ara geçtiler onlar o kadar geçti.
Ben bekliyorum. Allah beni itme.
Kim itiyor?
Beni itiyorlar. Neyse ben bitireyim, çok az kaldı.
Bu.
Zaten zar zor girdim.
12 oldu gene ya.
Aa birisi en başta ve gidemiyor.
Ben geçemedim buraya ya. Ya tüh. Bir kişi kaldı, ben gene elendim ya.
Birisi en başta. Baba seni izleyeyim.
Allah, kaçırılmışa bak ya. Tam bitiriyordum ya.
Aa.
Tüh. Neyse.
Stumble Guy geçti. Stumble Guy'lardan birisi ama sağ sol mu bilmiyor.
Gene elendim, gene elendim.
Göremedim.
Ben seni izleyebiliyorum değil mi şimdi?
Şu iki. Evet. Beni izleyebiliyorsun.
Bakalım.
Canım.
Kura çok uzun sürdü.
Evet ya. Aha. Ben bunu hiç oynamamıştım. Ama ben sanki bunu oynadım diye hatırlıyorum. Bu kolay sanki. Allah.
Ben buradan seni bulmam lazım. Buldum.
Aha da atladım.
Gördüm seni.
Hayır. Şimdi atladım. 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 Atladım.
Hadi. Daha bitiren yok. Hadi az kaldı.
Ben soldan falan gitmeye çalışıyorum da gidemiyorum.
Yandan gitsene, niye ortadan gitmeye çalışıyorsun?
Hayır, kontrolü çok zor. Hayır. Kontrol çok zor.
Bak 4 kişi bitirdi ha.
Hayır, benim üstüme bastılar ya. Benim üstüme bastılar ya.
Yine elendim, yine elendim.
Geri o da kolay.
E ne oldu şimdi?
Gene yüz aldım.
Tüh, neyse.
Muhammed, seni öldürüyorum. Öldün sen.
İyi bakalım.
Şimdi odayı kurdun mu?
Ben oda kurmadım. Başka kimseyle oynanamıyor.
Oynanal.
Turnuva var. Ha, turnuva için kod yazman lazım.
Aa, evet.
Hadi bir kere daha oynayalım, ondan sonra
Evet.
yeter. Yaz.
Evet.
34004.
Evet.
Geldin mi?
Joining Party'ye evet geldim.
Şimdi bu sefer ikinci tura geçeyim bari.
Karakterlerimiz aynı. Aynı değil.
Aynı değil.
Benimkinin ayakları çırılçıplak.
Karakteri giydiremiyor musun?
Karakteri giydirebiliyorum. Farklı değiştirebiliyoruz ama.
Heh.
Aha, bu çok kolay. Bak sen bunu yapabilirsen aferin.
Çok mu kolay?
En başı çok kolay.
Ben hep en önde başlıyorum ama niyeyse bir türlü bitiremiyorum.
Boom.
Ben yüzüstü kaldım ya.
<laughs> Ben yüzüstü atladım. Ben bunu oynamıştım.
Aha geçtim ha. Ya dümdüz gitsem geçeceğim de.
Kenardan geçiliyor bazıları.
Ya çok Allah aşağı düştüm. En başa başlamayayım bari ya.
Başlamıyorsun da.
Hı. Ya geçmiştim ya.
Ya beni neden yumrukluyor oyun? Ah, ben en baştan başladım.
Dur bakalım.
Hayır.
Şansım yaver giderse bari.
Benim şansım yaver giderse.
Şanslı olman lazım yoksa. Bak gene aşağı düştüm ya.
Evet ya. Ya ben de habire şu topa şu çiftliğe çarpıp duruyorum.
Pembe süngerlere mi?
Evet. Çekiç gibi vuruyorlar bana.
Yok. Oho.
Aha da sonunda geçtim ben.
8 kişi bitirdi zaten. Ben daha birinci engelliyim.
Ben ikinci elle. Hayır. Sinirleniyorum. Sinirleniyorum.
Dur bari. Aa. Elendim ya.
Eliminated. Ben de eğlendim.
Neyse iyi bakalım.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz çok beğendik. Başka videolarda görüşürüz.